Kulak tüpü takılınca kulak zarında delik kalabilir demişsiniz. Delik kalır ise ne yapacağız?
Evet, kulak zarına delik kalabiliyor. Bu 10 çocuktan ortalama ikisinde diyebiliriz. 8'inde kendiliğinden kapanırken ikisinde delik kalabiliyor. Bu aslında bazen damak yarıklı olan çocuklarda fayda bile sağlıyor. Delik demek aslında kulağında tüp var demek. Çünkü biz kulak tüpü takarken kulak zarını deliyoruz. Tüp takarak bu deliğin kapanmasını engelliyoruz ki dışarıdan hava alsın, dış atmosfer basıncıyla orta kulak basıncı eşitlensin diye delik kalmasını istiyoruz. Normal çocuklarda da kulak zarında delik olabilir. Bunlara 6 ay içerisinde ameliyat yapılabilir ama damak yarığı olan çocuklarımızda 14-15 yaşını bekliyoruz. Çünkü delik olan kulağın o çocuğa fayda sağlayacağını düşünüyoruz. Şöyle bir handikap var. İşte havuza denize girerken sıkıntı olabiliyor. Kulağına su kaçmaması gerekiyor. Bunlardan koruduğumuz sürece bu çocuklarda daha çok fayda sağladığını düşünüyoruz. O yüzden 14-15 yaşından sonra kulak zarı onarımı ameliyatı yapıyoruz.